Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir yüz doksan altı challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Ödüm bomba gibi yepyeni bir yüz doksan altı ile sizlerleyim. Daha biliyorsunuz gençler, biraz kırgınlığım var hastalıktan. Yorumlarınızda bir geçmiş olsun alırım ama yüzde seksenini atlattım. Artık iyiyim tekrardan gençler. Ve bildiğiniz gibi gençler, Perşembe günü sizlerle dünya rekoru üç yıl aradan sonra ilk defa yüz doksan beş fut draft'ı başardık. Başaramayanlar, izlemeyenler mutlaka izlesinler. Boom dedik, oynaklarımız geldi. Artık mucize arayacağız. Neden olmasın? Belki yüz doksan altıyı da yapabiliriz gençler. Haydi bakalım başlayalım. Dediğim gibi her şey olabilir. Daha fazlası için yirmi bin like bekliyorum sizlerden gençler. Like'lar mutlaka yardırın. Yorumlara da hem geçmiş olsun mesajlarınızı hem de yüz doksan altı yapabilecek miyiz yazın bakalım. Ve neyle başlayalım? dört üç üç gizli fena değil. dört bir dört bir de fena değil. Bence dört üç üç gizliyle bir başlayalım. Hadi hocam be. Uçur bizi hocam, uçur. Dinatal adamdır. Hadi hocam. Şuraya bir doksan dokuz. Hadi hocam şuraya da bir doksan dokuz. Tamam, doksan dört de fena değildir. Sol bek istiyoruz. Hadi hocam bizi uçur. Robertson alalım gençler. Sağ bek istiyorum. Haydi iyi bastır iyi durma giye. Hakimi Tavernier. Hakimi'yi de alalım. Şu an çok iyiyiz. Hadi hocam, hadi hocam. doksan altı doksan altı doksan altı. Biraz yüksel ama ya. Gençler Koulibaly sıfır, Araujo sıfır. O yüzden Araujo dediğim. Şurayı bir tane açacağım. Hadi hocam be. Yapma hocam. doksan dört ama sıfır kimya ya. Evet gençler, bakıyoruz şöyle bir. Tonali'yi de alalım, İtalyano. Bir stoper istiyorum, doksanlık. Oy, ikinci Totti çok iyi oldu. Ama kimyamız yerlerde. Evet, patates onunla anlaşıyor. Sucuk kimseyle anlaşamıyor. Patatesi de aldım. Ve gençler kalecimiz Benitez olur mu? Benitez olur. Tamam, şimdi gönder hocam diyeceğiz. doksan beş Maldini. Çok kritik. Çok kritik. Hadi hocam bir doksan beş daha lütfen. Hocam artık yüz doksan altı fut draft arıyoruz. Bizi uçurman lazım.
Evet gençler, Sterling alalım. Şurayı göndereceğim. Haydi oğlum. Oy. Leva. Leva leva. Hocam birden de böyle düşmezsin ki ama ya. Evet gençler. Bir daha bakalım şöyle. Bedo var. Firmin var. Bedo'yu aldık, en güçlüsünü. Ve doksan yedi Jorginho. Çok iyi. Tamam, onu da buraya koyarız. Şöyle yerlerini değiştiririz. Bir toparladık takımı. Şu an doksan üçteyiz. Hadi oğlum be. doksan iki Mendes. Ee, o niye eksi veriyor ya? He, bu sağ bekmiş. Tamam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hocam doksanlarla olmaz ama ya. Bu şekilde olmaz diyoruz gençler. Bu şekilde olmaz. Yani yüz doksan altı mucize arıyoruz. Ama biraz böyle uçurması lazım bizi ya. Son olarak da Rulli dedik. Aga be. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler yüz doksan üçü görebildik. Çok çok kötüydük. Haydi ikinci tura. Ve gençler hadi bakalım ikinci tur diyoruz. Gönder hocam, bastır hocam, çıldırt bizi hocam. dört üç üç defansif geldi. Ya hiç. Bu olabilir, bu kötü. Kanat bunda var. Bu da aslında kanat ama sağ bek sol bek yok. Gençler değişiklik olsun değil mi? Bununla deneyelim. Hadi bakalım. Değişiklik olsun dedik Eto. Ama Ankara Messi var. Hadi hocam. Hadi hocam, bu ne? Evet gençler, bodyguard aldık. Hadi bir doksan dokuz. Yapma ya. Ruben Dias. Hadi hocam bir doksan dokuzluk stoper. Vidic geldi gençler ama çok düşük geliyor kartlarımız. Bize bir doksan altı doksan yedi uçmamız lazım ya. Evet gençler, Reguilon dedik. Bir diğer stoperimiz Konate oldu. Forvetimizi gönder diyeceğiz. Oraya da kim olsun? Fransa Ben Yedder olsun. Hadi hocam. Bu diziliş beni yanılttı. Almaz olaydım. Evet gençler, Bruno Fernandes dedik. Sol kanadımızı gönder diyeceğiz. Sol kanadımıza da Ansu Fati'yi aldık. Olamaz ya, bu ne ya? Hadi bakalım, sağ bekimiz bari uçsun hocam.
Gençler en yüksek trend alıyoruz. Ve kalecilerimiz de Dudek olsun. Kimyamız fena değil ama oyuncularımız çok kötü geldi be. Yine seksen sekiz geliyor. beşli defans alınmayacak, onu anladık. doksan iki Joao Paulo'yu aldık. Hadi oğlum. doksan iki Quagliarelli. doksan iki Carrasco. Abi doksan ikinin üzerine çıkmıyor. seksen sekiz Atık. doksan beş Tonali. doksan dört Tavernier. doksan bir Schlotterbeck. İyi bari yedekler güzel çıktı ama. Var ya ilk on bir iyi çıksaymış yedekler çok iyiydi. Oy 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 oy, şu yedeklere bakın be. Yemin ediyorum var ya. Yedeklerde full çektik gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler burada da yüz doksan biri zar zor gördük. Yedeklerimiz çok iyi ama takımımız berbat oldu. Bir daha beşli defans almam. Haydi son tura. Ve gençler bir olmadı, iki olmadı. Haydi bakalım son tura diyorum. Ve dizilişlerimiz geliyor. Güzel. Bu sefer dört üç üçlerimiz var ama bizim diziliş yine vermedi. dört üç üç gizli santrofor mu diyelim. Normal dört üç üç ile akalım bakalım son turumuzda. Hocam son turumuzda bari kalbimizi kırmaya. Değişiklik olsun, bir Mbappe ile başlayalım. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. doksan ikiyi gördük. Hadi aslanım. Burada yani dünya trilyon rekoru deniyoruz. yüz doksan altı deniyoruz hocam ya. Evet gençler bize daha yeni yüz doksan beş yaptın bir şükret diyor. Oy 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 oy. Bu ne Fuat abi. Bize dört üç üç. O bizim dar dört üç üç lazım ya. O çok iyiydi. doksan bir Russell aldım gençler. Buraya bakıyoruz. yetmiş yedi Boga'yı aldık. Bir diğer orta sahamız gelsin. doksan Luka Modric. Üzüyordu kanka. Jimenez diyelim. Ve gençler doksan altı Van Dijk. Hele şükür güzel bir kart. Şöyle bir bakıyoruz. doksan üçü gördük. Martinelli'yi şuraya koyarız. Hadi hocam be. Takımımız çok güçsüz. Uçur bizi. M L S'den veriyor bize ya. Oscar alalım. Onu da buraya koyarız. Hadi hocam. Uçur bizi hocam.
doksan dokuz de Cristiano. Hadi hocam uçalım. Gençler doksan dört Kahil, takım coşmaya başladı. Çok iyi. Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, lütfen kesilme. doksan iki Zaha. Onu da buraya koyarız. Şöyle yerlerini değiştiririz. Hadi hocam bir doksanlık daha gider. Yedeklere Messi. Ve doksan beş Felix, o da yedeklere gider. Hadi oğlum. İngiltere Ricardo Pereira, onu da buraya koyarız. Gomez'in sağ bek kartı mı varmış be? Evet gençler, Romero'yu alalım. Ama yani çok kötü oldu ya. üç turda bugün. Oy doksan beş. Cancelo Reis. Vay arkadaş, nereye baksam kimya düşüyor ya. Bu ne? Evet gençler, Premier Lig de gelmedi. Vay arkadaş be. Ve doksan bir Antony. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler, burada da doksan üç reytingi gördük ama kimyamız falan çok bozuk, çok dağınık kaldık. Arkadaşlar ama yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş de böyleydi. Pes etmeyeceğiz. yüz doksan altı, yüz doksan altının peşindeyiz. yüzde yüzümde değilim, daha tam atamadım hastalığı E A. Seninle görüşeceğiz. Gençler yorumlara herkes yüz doksan altı gelecek yazsın. İzlemeyenler yüz doksan beş izlesinler. İnanılmaz bir bölümdü. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.